Ticaret Bakanlığı fiyat etiketi yönetmeliğinde değişiklik yaptı.
Resmi gazetede yayımlanan karara göre bundan böyle restoran, kafe, pastane gibi işletmelere, kapı önlerine veya masalara fiyat listesini görünür şekilde asma zorunluluğu getirildi.
bir Ocak iki bin yirmi dörtte yürürlüğe girecek düzenlemeyle tüketicilerin mağduriyetlerinin engellenmesi hedefleniyor. Fiyat etiketi ve listeleriyle kasa fiyatları arasında farklılık bulunmaması da gerekiyor.
Yediğim ve içtiğim ürünlerin fiyatını bilmeliyim diyen vatandaşlar Ticaret Bakanlığı'nın kararını yerinde buluyor.
Sonuçta ben ne yediğimin fiyatını bilmek isterim yani. Ne yiyorsam hani çayımın, kahvemin fiyatını bilmek isterim. Sonra da bana sürpriz çıkmasın diye çok daha iyi olur.
Fiyatların böyle açık açık dışarıdan e, liste yaparak fiyatlandırması halkın için çok iyi. Bizim yararımıza yani çok iyi olmuş.
Evet, güzel bir uygulama bence. Çünkü hani e, fiyatı bilmeden oturuyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Sonra hesap gelince kabarık çıkıyor hesap mesela. E, şok oluyorlar, şok geçiriyorlar. Biz de bunlardan birisiyiz. Bence güzel oldu. Hani
Görmeden yiyoruz sonra ama ne kadar geldiğini bilmiyoruz. Bu uygulama çok güzel bir uygulama.
Bu kapsamda fiyat etiketi, tarife ve fiyat listelerine ilişkin denetimler iki bin yirmi dört yılında hız kesmeden devam edecek.